Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Sezonun ilk maçı Sivasspor karşılaşması 0-0'lık beraberlikle sonuçlandı Trabzonspor adına ve bir puan kaybıyla lige başlanmış oldu. Maçı konuşacağız. Genel durumu yorumlamaya çalışacağım. Vallahi açıkçası önceki videolardan, hatta aylardır söylediklerimizden farklı olarak ne söyleyebilirim? Tekrara düşmeden nasıl konuşabilirim? Onu bilmiyorum açıkçası. Veya maça dair oynanan futbola, yani maç içindeki, saha içindeki duruma dair konuşacaklarım, yorumlarım merak edip etmediğiniz de ben onu da bilmiyorum açıkçası. O sebeple daha çok bir genel durum değerlendirmesi yapalım. Çok da uzatmak istemiyorum ama ya maçtan başlarsak maçı bir kısaca geçelim. İlk yarı oynanan futbol benim Süper Lig'de görmediğim tarz bir oyundu. Hangi takım ne oynamaya çalışıyor? Kim pas oyunu oynuyor, kim geçişe çıkıyor, orta sahalar boş. İşte sağdan gidiyorsun, sol boş. İki takım da organize olamadığı böyle Rus ruletine dönebilecek bir maç gibi ama toplu oyundaki takım da çok zayıf olduğu için asla üretken olamadıkları bir devre izledik. Maçın başında belki Trabzonspor bir tık daha iyiydi diyebiliriz. İkinci yarıda da Sivasspor'un Trabzonspor kalesine daha yakın, kalesine daha rahat geldiğini gördük. İşte Uğurcan'ın iyi bir maç çıkardığını söyleyebiliriz. İlk yarıda işte bekler filan hiç çıkmadı. Bunları da bu arada gerçekten konuşmak istemiyorum ya. Şu an maça dair bu tarz yorum yapmak biraz zorlama oluyor ama Sivasspor bence çok kötü durumda. Yani çok kötü durumda derken oyun anlamında sıkıntılı bir takıma benziyor. Gerçekten çok açık verdi. Yani iyi bir takım, hazır bir takım görüntüsünü asla çizmedi Sivasspor. Ama buna rağmen Trabzonspor bu maçtan galip gelemedi. Galip gelememeyi bırak, yani etkili pozisyon bile neredeyse üretemedi ve maç 0-0 bitti. Tabii ki herkes isyanda, oyuna dair, gelişime dair hiçbir şeyin olmadığı bir maç izledik. Bireysel performanslara belki sonra gelirim. İşte Pedro'yu ben bu maçta beğendim. Hani yeni transferlerden bakarsak Okay oyunun bir bölümünde iyi gibiydi. Onun haricinde çok parantez açacağım biri var mıydı? Açıkçası bence yoktu. Üstüne konuşacak. Maça dair yorumlarımı burada bu seferlik, normalde biliyorsunuz daha detaylı konuşuyorum ama tekrar düşmemek adına kesmek istiyorum. Şimdi ben biraz bu filmi geriye saralım. Ne kadar geriye saralım? 12 Ekim 2023'e saralım. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'daki ikinci döneminin başladığı gün. O gün bazı çekincelerimiz vardı. Hocanın geldiği zamanki çektiğim videoyu isterseniz açıp izleyebilirsiniz. Orada bulabilirsiniz veya o videodan, o günden sonraki yorumlarıma da bakabilirsiniz.
Bunun çok erken olduğunu, hoca değişikliğinin, Abdullah Avcı'nın tekrar eğer gelecekse bile gelmesinin çok erken olduğunu ki tekrar gelmemesi gerektiğini düşündüğümü, gelirse de hocanın oyuna dair yorumlarından, oyuna bakışından ve son yaşadıklarımızdan ötürü veya son o durumdaki baş sorumlulardan olarak gördüğüm için bu dönemin iyi geçmeyeceğini kendimce tahmin etmiştim. Hatta birkaç kötü sonuçtan sonra hocayı istifaya da davet ettik. Başarılı olmayacağını düşündük. Ama bunu ben böyle demiştim, böyle oldu demiyorum. Zaten bunu bence taraftarın %60 %70'i böyle düşünüyordu. Yani hani beklentisi olan insan azdı. Tabii ki destekleyenler, daha iyi olacağını düşünenler de vardı. Hala da var. Olabilir. İnsanlar seviyor olabilir, destekliyor olabilir hocayı ama genelde bence tekrar gelişinde Trabzonspor camiasını, kulübünü, taraftarını ikna edememişti Abdullah Avcı. Yani Trabzonspor'un tekrar teknik direktörü olmasına ve o bu şekilde düşünen, gelmesine negatif bakan insanların söyledikleri, öngördükleri, tahmin ettikleri, oyuna dair, saha içine dair, saha dışına dair, transfere dair ne varsa hepsini birer birer yaşamış oluyoruz. Geleceğe umutsuzla baktık o günden beri. Ben kendi adıma söylüyorum. Umutsuzla bakıp öngördüğüm şeylerin hepsi de gerçekleşiyor. Ama bunlar gerçekleşirken ne hocamız ne yönetim, yani bilmiyorum, asla bir şeyleri değiştirebileceğine dair bir umut vermiyor. Bu çaresizlik beni artık gerçekten çok yoruyor. Yani Trabzonspor nereden nereye geldi? Ben 33 yaşındayım. Hadi diyelim 20 senedir Trabzonspor'u takip edeyim. Ben genelde sabredelim, hocalara sabredilmesi gerektiğini, oyunculara falan hep bu kafada olan bir insandım. Hala da bu kafada olduğumu söyleyebilirim. Bence istikrar önemlidir ama Abdullah Avcı bu takımı 6 aydır çalıştırmıyor. Abdullah Avcı şampiyonluk sezonundan sonra da başarısızdı. Geçtiğimiz sezonda başarısızdı. Bu sezonda başarısız girdi. Yani şampiyonluk sezonunun belki de hatta son anlarından itibaren asla bir şey üretemedi. Durum böyleyken ben bir camianın, yönetimin, işte ne bileyim genel Trabzonspor kulübünün, bu kulübün paydaşlarının bu kadar tepkisiz olduğu bir dönem hatırlamıyorum. Trabzonspor'un şu an geldiği nokta vasatı, yaşadığımız vasatı normalleştirdi Trabzonspor. Trabzonspor'un büyüklüğü falan filan diyoruz ya, büyük kulüp vasatı normalleştirmez. Biz şu an vasatı normalleştirmiş bir kulüp olma yolunda gidiyoruz. Tepkisizleştik artık. Ruhumuz çekildi.
Maç izlerken bir heyecan duymuyoruz. Ne olsa yani heyecan duyacak bir şey arıyoruz, onu bulamıyoruz. Eleştirince hainsin. Futbol yok. Tribüne insan gitmiyor. Giden insan heyecanlı bir şekilde maç izlemiyor. Geleceğe dönük bir umut yok. Bir genç oyuncu çıkar, bir şey olur. Oyuncuları geliştirsin. Böyle bir umut yok. Bir samimi bir şey göremiyorsun. Ya illa başarılı olacak değilsin ya. İlla her saha sonucun iyi olacak değil yani. Trabzonspor çok daha kötü dönemlerden geçti ama o zaman bile içimizde bir umut vardı. Bu umudu taşıyabilmemizi sağlayacak bir tane emare bile yok. Tutunacak tek bir dalı kalmadı şu an Trabzonspor taraftarının. Genellemeyeyim. Herkes %100 demeyeyim ama birçok taraftarın böyle. Birçok taraftarın böyleyse bu sese kulak verilmesi gerekiyor. Nasıl yönetenler veya söz sahibi olanlar bunu göremiyor? Ben inanamıyorum bu duruma. Ben dediğim gibi 20 senedir Trabzonspor'u yakından takip ettiğimi söyleyeyim. Daha kötü dönemler gördüm ama bu kadar hissizleştiğimiz bir dönem görmedim. Gerçekten yazık oluyor herkese. Bu şekilde başlamış olayım. Ya aslında çok da uzatmak istemiyorum ama hoca gerçekten bir şey düzeltebileceğini dair dediğim gibi hiçbir emare göstermiyor. Şimdi işte kadro madro sürekli bir bahaneler. Şu anki mevcut Trabzonspor kadrosundaki 17 oyuncu Abdullah Avcı transferi. Şampiyonluk sezonundan sonra 23 tane transfer yapmış Abdullah Avcı. 23 transfer içinden kaç tanesinin performansının yükseldiğini gördük? Ya bütün oyuncular kötü olabilir mi ya? Yani 23 transfer satabildiğimiz bir tane, satıp da kâr edebildiğimiz bir tane oyuncu yok. Hadi satmadın diyelim ya, verim alıp performansını yükselttiğimiz oyuncu bile yok. Hadi bu senekileri sayma. Ya umut veren, geleceğe dair umut veren ilk o şampiyonluk sezonundan sonra aldığımız oyuncular içerisinde öyle bir oyuncu bile yok. Hadi belki bir iki tane vardır aklıma gelmeyen. Ya hocalık bu mu? Eldeki oyuncudan verim alama. Her sene 10 tane transfer, bir tanesini bile satama. Oyun yok, hiçbir şey yok. O zaman ne olacak yani? Biz hani hangi dala tutunacağız bu durumda? Saha içine de gelecek olursak ya bu takım ne oynuyor? Bak bir şey oynamaya çalışırsın, beceremezsin. Dersin ki işte zamanlı olacak falan. Ya transferler gelince bu takım ne oynayacak? Bu takım ne oynamaya çalışıyor? Topa sahip olma oyunu diyor mesela Abdullah Avcı. Genelde böyle bir oyun oynamaması gerektiğini söylüyor baskın takımı. Bu yok. Savunma yapamıyoruz. Geçiş yapamıyoruz. Tempolu değiliz. Neyimiz var? Biz ne oynuyoruz? Ne oynamaya çalışıyoruz ya da? Bu da yok. Ne olacak o zaman? Nereye gidiyor bu takım?
Bizim oynadığımız oyunun sonucu şu. Hem kötü futbol var, insanları maç izlemekten soğutan, hem de her futbolcu değersizleştiren bir futbol var. Eğer bir takımda bir maç sonrasında oyuncuların %80 eleştiriliyorsa bunun sebebi hocadır. Her oyuncu bu kadar kötü olamaz. Bunlar geçmişte bazı şeyleri başarmış oyuncular. Trabzonspor eğer bir oyuncuya 1.5, 1.5, 2 falan maaş verip aldıysa bu oyuncular geçmişte belli bir şey koyduğu için belki bu seviyeye gelmişlerdir veya Trabzonspor transfer etmiştir. Ama Trabzonspor'a gelen her oyuncu sıradanlaşıyor. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bütün sorun oyuncularda mı? Draguş kötü, Trezeguet bilmem ne, Visca düştü falan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Pedro düz bilmem ne. Yani eldekinden hiçbir zaman biz verim alamayacak mıyız? Her sorunu transferle mi çözeceğiz? Hep dediğim şey yine de Avrupa'ya kalmak çok önemli. Rapid Wien'i elemek çok önemli Perşembe günü. Eleyebilir miyiz? Kadro kalitemiz çok daha iyi. Normal şartlarda elememiz lazım. Bizim 5'te birimiz belki bütçeli oynayan bir takım. Trabzonspor'un bu takımı iki maçta kazanıp iki maçta yenip elemesi gerekir normal şartlarda. Zaten doğru planla doğru bir oyunla çıksan seni aslında yenebilecek kolay kolay bir takım değil ama eleyebileceğimize dair bir umut var mı? O da yok. Trabzonspor Rapid Wien'i kesinlikle elemeli. Bu Trabzonspor bu sene Avrupa'da olmadı. Avrupa'da olamazsak gerçekten 2 ay sonra bu takımı izlemeye hiçbir sebep bulamayabiliriz. O kadar negatif başladı işler. Gerçek bu, görünen bu. İşler belki bir şeyler olur, bir şeyler değişir. Galibiyetler alırsın. Lig sonuçta yani dandik falan belki işler. Yani çok buna ihtimal vermiyorum. Belki olabilir ama şu andan görünen bu. Korktuğum şey Rapid Wien'i eleyemezsek St. Gallen de bizi gelip eleyebilir. Bak bundan da korkuyorum. Ben bu takımın St. Gallen'i falan da eleyebileceğini, eleme ihtimalini öyle kesin görmüyorum. %60 falan veririm maksimum. O maçtaki halimize bakar da eğer Rapid Wien'e elenirsek. Durum bu kadar maalesef kötü. Ya açıkçası şimdi lig kötü evet. Anadolu takımını yenme ihtimalim var ama yarın iki maç kazanırsın ligde. Bu da sadece problemleri halının altına süpürmek olur. Yarın iki maç kazansan da ben bu şekilde Avcı ile herhangi bir şeyin düzeleceğine maalesef dair hiçbir umudum yok. Ne diyeyim ki yani dediğim gibi çok da fazla tekrar düşmek istemiyorum. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum bu negatifliklerle ama Trabzonspor'un gündemi negatif. Olsun. Elbet bu günler geçer. Daha pozitif şeylere, daha hevesli baktığımız günler gelir. O günleri konuştuğumuz zamanlarda gelir. Ama mevcut durumda maalesef bu tarz şeyler konuşamıyoruz. Çok da uzatmıyorum. Sizlerin de tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Daha güzel günlerde buluşmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.